Şimdi 1800'lü yıllardan bu yana demircilik mesleğimiz devam etmekte. En güzel demircilikte işinin uzmanı olmak. Şu görmüş olduğumuz bıçak bizim bu bölgenin fasulye çubuğu bıçağı diye geçiyor. Bu 1800-2000 derecelerde bu ocakta ısındıktan sonra bu dövülerek yapılan karbon çeliği. Bundan sonraki yaptığımız aşamalarda bu bıçak biraz geç kaldı, artık geç oldu. Ondan sonra biz şuna geçtik, kurban bıçaklarına. Kurban bıçağı deyince kurban kesmek bilmeyen bir vatandaşın kendisi bıçak nasıl kullanacağını bilemez. Önce kendisi kesecek, yüzecek, ondan sonra en güzel şekilde bu malzemeyi işleyecek. Görmüş olduğunuz çelikler çubuk çeliği. Ve biz bunları güzel fırında çelik sulattırdıktan sonra kendimiz bu şekilde ağzını en güzel şekilde açıyoruz. Ve burada bir herhangi bıçağı elimize aldığımızda bunu en son kendimiz kullanacağımız şekilde alıyoruz. Örneğin şu bıçağı oradan bir sıradan bir bıçak aldık. Şu şekilde. Bak bu şekilde tüy alır. Bu işi yaparken gönüllü yapıyoruz. En güzel şekilde. Benim yaşım 61. 50 yıldır bu işi yapıyorum. Sadece sıcak demirde, bu balta bıçakta 44 yılım geçti. 10 yaşında başladım. Dedem demirciydi. Dedemin dedesi de demirciydi. Onun babası da demirciydi. Daha önce biz bu işi köyde yapıyorduk. Yedigelli köyünde. Ve köyümüzde buraya ineli de, Alaplı merkeze ineli de 17 sene oldu. 17 senedir de burada yapıyoruz. Ve işimizin uzmanıyız elhamdülillah. En güzel şekilde bu işi sürdürmeye çalışıyoruz. Bu sıfır balta. Üzerinde bunun keser var, bunun normali de var. Bizim bölgemiz fındık bölgesi. Şu malzeme ne kadar ince olursa çalışırken fındığa kesinlikle zarar vermez. Dal budamasında, dal kesiminde. Bunun yanı sıra biz tamir de yapıyoruz. Mesela şu görmüş olduğumuz balta tamir olan balta, sıfırla hiçbir farkı yok. Yedigelli köyü bıçak üzerine ünlüdür. Bunun için biz İstanbul'dan, Bursa'dan, Bursa Bıçak Yatağı ama şimdi orada bizim belli müşterilerimiz var. İstanbul, Adapazarı, Bolu, Düzce. Biz bu bıçakları oralara da gönderiyoruz. Ve en azından vatandaş gönül rahatlığıyla Kullanıyor bıçağımızı bizim. Bizim işçiliğimiz biraz ince olduğu için iyi bıçak ucuz olmaz. Fabrikasyon bıçak çıkartmıyoruz. Ve bizim bıçaklarımız gerçekten kaliteli. Herkesin bıçağıyla da yarıştırabiliriz. Ya 2000 derecede tabii burada su sıcakta çok ağır oluyor. En az günlük 2,5 litre su içiyoruz. Görmüş olduğunuz 8'lik çubuk demir. Elimdeki yaptığım makas çeliğinden bıçağımız. Buyurun. En ufak bir şey yok ağzında. Tekrar vurabiliriz. Buyurun. Bıçağa da bakılsın. Buyurun. Kopmuştur.
Tekrar deneyebilir miyiz?
Deneriz. Buyurun. Bıçağın ağzına da bakabilirsin.
Evet.
Burada bakabilirsin. Altındaki örüs olduğu için sonuna kadar vurmuyoruz. Yapmış olduğumuz bıçaklar çiviyi dahi keser.